Ee, şey, Bayan Casey, benimle buluşmak için çok önemli bir konu olduğunu söylemiştiniz. O konu nedir? Ee, ben de tam ona değinecektim Amy. Bu çok önemli bir karar senin için. Ah. Hadi söyleyin Bayan Casey. Tamam, o zaman söylüyorum. Şey, Amy, ben seni evlat edinmek istiyorum tatlım. Ne? Gerçekten mi? Evet, gerçekten. <gasps> İnanamıyorum. Bu benim için harika olur. Öyle mi? Sevineceğini düşünmemiştim. Aslında bi- bilmiyorum. Gerçekten bunu kabul eder misin? Kabul etmek ne kelime? Tabii ki de. <gasps> Buna çok sevindim. Demek o yüzden bana eşyalarımı toplamam gerektiğini söylemiştiniz. Evet tatlım. Yani sen gerçekten benim kızım olmayı kabul ediyor musun? Elbette. <gasps> Şu an çok mutluyum. Ve tabii Michael'ın da kızı olacaksın. Onu biliyorsun değil mi? Tanışmıştınız. Evet biliyorum, sizin kocanız olmalı. Evet evet. Bir de bir kardeşin olacak. Onu da söylemiştim ama hiç tanışmadınız. Evet, onu da biraz biliyorum. Adı Zoe. Ah, neyse eve gidince tanışırsınız. Hadi eşyalarını al da çıkalım. Tamam anne. Size anne dememde bir sakınca yok değil mi? Tabii ki de yok. Geldim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hayatım. Hadi gel Amy. Geldim. Ee, şey, benim kalacağım oda neresi? Ben sana gösteririm. Hadi gel. Ee, önce bir konuşsaydık. Hoş geldiniz. Ee, hoş bulduk. Bye Michael. <sighs> Neyse. Siz odam, o zaman odana geç, yerleş, öyle gelirsin. Ee, tamam ben onu yerleştireyim. Hadi gel Amy. Tamam geldim anneciğim. <gasps> Ne dedin sen? Kötü bir şey mi dedim? Ee, anneciğim dedim. Evet, bunu ondan ben istedim Michael. Bir sorun mu var? Bunu Zoe duyarsa ne yapacağını hiç düşündün mü? Ev, elbette düşündüm ama artık kardeş olduklarını düşünürsek bir şey dememeli. Sen öyle san. Ben oturuyorum ve bu kaostan uzak duruyorum. Ah, neyse. Hadi gel Amy'cim. Tamam. E, size en iyisi Bayan Case diyeyim. Sen anne de bir şey olmaz. İşte bak, senin ve Zoe'nin kalacağı da burası. E, tamam ben gireyim. Benim gelmeme gerek var mı? E, yok sorun değil, ben halledebilirim. Tamam o zaman. E, merhaba, sen Zoe'sin değil mi? Benim üvey kardeşim. Evet. E, şey merhaba. Merhaba. Senin dolabın burası. Yatağın da yukarıda asılı. Benimle muhatap olmazsan sevinirim. Ee, tamam. Şey, kıyafetlerimi nereye yerleştireyim? Kör müsün? Söyledim ya. Ya da sağır mısın? Bak son kez söylüyorum. Bu iki raf senin. Alttakiler de benim. Tam, tamam. Bu düşündüğümden zor olacak. Neyse.
Ee, şey, bunları masanın üzerine koyabilir miyim? Ne renk? Şey, masa lambam gri. Tamam, koy. Ta tamam, teşekkürler Zoe. Bu sana ilk ve son kıyam, tamam mı? Ta tamam, çok teşekkür ederim. Oh, bu gerçekten çok zor olacak. Kalem kutumu nereye koyayım? Iy, o ne öyle ya, pembe pembe. Al, bunu annem sana almıştı. Bunun içine koyarsın. Ta tamam, ben onu alayım. Ay, ne kadar güzelmiş. Bayan Casey gerçekten iyi biri. Ne diyorsun sen annem hakkında? Tabii ki iyi biri. Ee, şey şey ben öyle demek istememiştim. Ee, benim yatağım yukarıdaydı, öyle değil mi? Evet. Gerçekten kör müsün sen, orada işte. Git uyu. Ee, şey yemek, Bay Michael yemeğe gitmem gerektiğini söyle, söyle, söyledi. Ya ne kekiliyorsun ya? Git ye. Peki. Ne yapıyorsun Bayan Casey? Senin için tavuk pişiriyorum tatlım. Aa, öyle mi? Peki başka kimse yemeyecek mi? Ee, ben tokum. Michael da yemiş. E zaten Zoe yani bizimle yemek yemiyor. Aa, neden? Kendi kafasına göre takılıyor diyeyim en iyisi ben sana. Ah, pişti. Hadi sen otur. Tamam. Al bakalım canım. Afiyet olsun. Kahvede koymamı ister misin? E olur. Tamam. Şöyle. Ah, galiba dolapta milkshake olacaktı. Ben sana vereyim. Hangi aromalı istersin? Çikolata mı çilek mi? E çilek. Tamam. Al bakalım. Afiyet olsun canım. Ben yatıyorum. Tamam. İyi geceler Bayan Casey. Buradaki hayatım gerçekten çok zor olacak. Bayan Casey çok iyi biri ama... Oh, ne yapacağım ben? Of Zoe. Onunla hiç anlaşamayız. Asla. İkimiz ayrı insanlarız. Hı, neyse. Ben yatıyorum. İyi geceler Bay Michael. Sana da iyi geceler tatlım. Ee, teşekkür ederim. Ben yatıyorum Zoe. Bana ne? İyi geceler diyecektim. Uyu da patla. Ne? Patla mı? Sen ne diyorsun ya? Bak, kardeşimsin diye sana ses çıkartmıyorum ama benimle birazcık daha kibar konuşur musun? Bak bak bak, daha geldiği ilk günden bana kafa tutuyor. Sen kimsin kızım ya? Git yat patla. Çakmayayım bir tane ağzına. Ne? Çakmayayım mı? Neyse, ben yatıyorum. Sırf annemi üzmemek için. Sen mi? Sen mi? O benim annem bir kere, tamam mı? Benim de annem. Beni evlat edindiler.
Çok komiksin ya. Hiç de bile. O çok kötü biri.